Sevgili arkadaşlarım ve abonelerim. Şimdi jimnastik hareketlerimize devam edeceğiz. Ama çemberle bu sefer yaptıracağım birkaç hareketi. Başlayalım mı? Evet, bence de başlayalım.
Evet.
İlk önce böyle bir tane hareketten başlıyoruz. Nasıl ilk önce buraya çeviriyoruz. Arkadan gelirken çemberin nerede buraya takılacak, bunu bırakacak ve böyle tutacağız. Size bunun hızlısını göstereyim. İşte bu. Başka neyimiz var? Bunu böyle açıp böyle yakalama. Onun sırrı şöyle atıyorsunuz ya. Atmadan elinizi böyle yapacaksınız. Böyle. Ama burada benimkisi iyi alan değil bunu yapmak için. Bakın. Ve ayaklarınızla tutun. Başka neyimiz var? Çemberle böyle zıplama. Onu böyle ip zıplamayı seviyorsanız bu da size iyi gelir. Elinize böyle atıyorsunuz ama böyle sırt başka türlü böyle geliyor, o sırada zıplayın. İp atlamak gerekiyor. Ay, bu sefer yapamadım. Ve başka böyle atıyorsun. Atacaksınız. Böyle lambaya çarpabilir diye korkuyorum. Atacaksınız, böyle yakalayacaksınız. Tamam. Başka böyle bildiğiniz gibi böyle çeviriyorsunuz ya, onu değil bunu yapıyoruz. Bu oyunda çevireceğiz. Kafamıza yiyeceğiz. Böyle, böyle çeviriyoruz kafamıza. <clears throat> Ben de oluyor bu hareket. Böyle çeviriyoruz, kafamıza eğiyoruz. Sonra ayak ile yakalıyoruz. Tamam. Bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olmayı sakın unutmayın.